Pazar tezgahlarında meyve ve sebze fiyatlarında durumlar nasıl? Pazarcı esnafı bu durumdan memnun mu? Bu konuyla ilgili mikrofonlarımızı esnafa uzatıyoruz. Ne satıyoruz?
Valla domates satıyoruz, biber, patlıcan, kurutma çeşitlerimiz var.
Peki kısaca fiyatları bize söyleyebilir misiniz? Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar aşırı yüksektir. Bu sene biraz yükseldi yine. Yani 2-3 lira olması gereken eşyalar şu an 4-5, salatalık kilosu 6 lira olmuş. Valla zor yani fiyatlar konusunda.
Peki domates, patlıcan, biber?
Yani patlıcan yine iyi, domates en azından biraz ürünleri kurtarıyor. Domatesin fiyatı yine ucuzdur yani 1,5-2 lira normal bir fiyattır.
Efendim kolay gelsin.
Hoş geldin abi.
Tezgah fiyatları nasıl? Bize kısaca böyle fiyatlardan bahsedebilir misiniz?
Nar kilo 15 lira. Alım gücü yok. Millet şaşırmış yani. Ne olacağımız belli değil. Üzüm 10 liradır. İncir kilo 15 lira. Nektari 15 lira. Siyah erik 12. Muz 13 lira. Şeftali 13 lira. 13 liradan aşağı fiyat yok yani.
Yani şu an kışlık mevsimine hazırlık var yoğun bir şekilde. Bundan dolayı arz talep dengesinden dolayı yani ürünlerin ihtiyaçtan daha az oluşundan dolayı fiyatlar bayağı bir yükselmeye başladı.
Efendim kolay gelsin.
Eyvallah abi, hoş geldiniz abi.
Hoş gördük. Allah razı olsun. Nasıl gidiyor? Fiyatlar nasıl?
Çok şükür. Vallahi abi fiyatlar biraz yüksektir.
Ne kadar mesela kavun ne kadar?
Kavun abi 7'den başlıyor, 5 var, 3 tane 10 lira var, tane 10 lira var, kilo 5 var. Daha önce 2 tane 10 lira, 3 tane 10 lira, 4 tane 10 liraydı. Şu anda 5, 7 tane 10 lira. O yüzden hani vicdanen rahatsız oluyoruz abi.
Evet değerli izleyenler, şimdi de tahıl ürünlerini soracağız. Bakalım tahılda fiyatlar ne durumda? Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Fiyatlar kısaca bizlere böyle söyleyebilir misiniz? Yani fiyatlar nasıl?
Bulgur çeşitlerimiz kilosu 6 lira, nohut 10 lira, mercimek 14 lira. Fiyatlar çok yüksek geçen seneye karşı. Yani bilmiyorum fakir fukara ne yapacak? Fiyat alınmıyor. Nohut geçen sene 5 liraydı, bu sene 10 lira. Fasulye 14 lira. Makaşer var 20 lira.
Tezgah fiyatları nasıl?
Tezgah fiyatları çok kötü. Gittikçe de kötüye gidiyor. Milletin alım gücü kötüye, yani alım gücü yok şu an. Adam asgari ücretle çalışıyor. 2 milyar 8 milyon alıyor. Gelip patlıcan bile alamıyor. Patlıcan bana kadar sözde ucuz gözüküyor ama ucuz da değil. Ucuz da değil. Şu an kurutma zamanına girmişiz. Kışlık zahirelerimizi şey diyoruz. Ama eşya pahalıdır. Milletin alım gücü yoktur. Yani eskiden bir fakir gelip bir torba alabilirdi. Şimdi bir fakir gelip 5 kilo alamıyor.
Vallahi fiyatları pahalıdır. Para kazanamıyoruz. Eskiden insanlar 50 TL getirdiği zaman 50 TL ile arabalarıyla dolduruyordu. Şu an 200 TL de adam getiriyor pazara yetmiyor.
Mikrofonlarımızı konuyla ilgili pazarcı esnafına uzattık. Maalesef esnaf pazar fiyatlarından memnun değil. Dilerseniz bu kez de mikrofonlarımızı pazar tezgahlarında alışveriş yapan vatandaşa uzatalım. Bakalım vatandaş fiyatlar hakkında ne düşünüyor? Fiyatlar nasıl? Tezgah pazarda fiyatlar nasıl?
Hafta pahalanıyor. Bir hafta gelsen 5 milyon, öbür hafta 10 milyondur. Benim 4 tane çocuğum okul okuyor. Bir maaşla geçinemiyoruz. Zorla geçiniyoruz ay başına kadar. Sürekli borç altındayız.
Peki ne aldınız bugün?
Bugün 160 milyona bak bir kırtık bir şey almışım. Yani doğru bir şey almamışım. Yani her hafta her hafta pahalı oluyor ha. Bak geçen hafta bunu 20 milyon aldım yumurta, şimdi 22 milyon olmuş.
Efendim, siz bir vatandaş olarak pazar fiyatından memnun musunuz?
Yok, hiç memnun değiliz. Ya o bir şey alınmıyor ki.
Mesela ne aldınız bugün?
Şu domates 4 lira kilo. Salatalık kilo 4 lira. Biber kilo 5 lira. Tırım şeftali 13 lira. Nasıl geçineceğiz yani? Asgari ücret alan adam 2500 lira ne yapacak? Nasıl geçim yapacak?
Aynı fiyatlar çok fazla hani salatalık, şeftali 15 lira. Bunlar çok fazla yani fiyat.
Ne aldınız mesela?
Ya salatalık aldık, domates aldık. Nereden baksan bir 400 falan gitti yani aldığımız şeylerle.
Şu anda karpuz almışsınız. Karpuz ne kadar?
Karpuz 21 lira, bak bu 21 liraya öyle bir şey yok yani.
Pazar tezgahındaki fiyatlarla ilgili mikrofonlarımızı hem pazarcı esnafına uzattık hem de vatandaşa uzattık. Kısaca özetlemek gerekirse pazar tezgahındaki fiyatlardan ne vatandaş memnun ne de pazarcı esnafı.